Şu an Allah'ımıza kitabımıza böyle vurmamız lazım. Amına koyayım, hayır bir canı verdi. Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu sefer yalnızım ve hikayeli bir oyun oynuyoruz. Çoğunuzun bildiği üzere uzun zamandır Skyrim'in müptelasıyım. Ve Skyrim'de yaşadığım saçmalıkları, komik olayları ve hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. Orospu çocuğu OBS'te ilk önce bir kayıt aldım. Oyunu özetledim, bilmem ne yaptım, ettim. Ve şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Sonra ben de kafayı yiyince yeni bir recorder buldum ve eskiden kullanmış olduğum Action'a geçtim. Şu anda var ya, mükemmel 60 FPS deneyimliyorsunuz yani Skyrim'i. Skyrim nasıl bir oyun? Öncelikle onu anlatayım. Skyrim bir action RPG oyunu. RPG dediğimiz olayda seçimler falan var. Seçimleriniz oyunu yönlendirebiliyor. Skyrim'in bir yan hikayesindeyim. Klanlar vesairelerin olduğu bir ortaçağ RPG'si Skyrim. Bir yan hikayedeyim şu anda. Ki yan hikayeler Skyrim'de ana hikayeden daha iyidir. Bu hikayede bizim katıldığımız bir klan olan suikastçı klanının eşini tehdit eden eşini bir tehditten kurtaracağız. Oyunda klaslar vesaireler bulunmakta ve bu klasları güçlendirmeniz gerekiyor. Ben size oyunu baştan oynayamam çünkü 30 saat oynadım ve sonra video çekmek aklıma geldi. OBS'te de bir buçuk, bir saatlik bir video çektikten sonra o patlayınca video, iyice video çekmeye hevesim kalmadı. Normalde çekmeyecektim ama çekiyorum arkadaşlar video. Sizlere de hem video sunmuş olurum. Artık bu arada CS isteyenlere de müjde diyorum. Lan boğulacağım. Boğulacağım. Moralim bozuk çünkü videoda deli gibi Skyrim'ı anlatmıştım ve komik olaylar da gelmişti başıma. Ama orospu çocuğu OBS yüzünden videom bok gibi oldu. Ama mecburuz. YouTuber'lık zor iş arkadaşlar. Anlatmam lazım size oyunu detaylı bir şekilde. Dediğim gibi bir action RPG, ortaçağ RPG'si. Kendisi 2011 yılında çıkan bir oyun yanlış bilmiyorsam. Oyunda farklı farklı insan tipleri var. Nordlar var, kara elfler var vesaire vesaire. Farklı ırklar var. Farklı klanlar var, loncalar var. Bunlara katılabiliyorsunuz. Farklı kişiler var, yan görevler yapabiliyorsunuz. Ama ana hikayeyi söylemek gerekirse amına koyarım. Ana hikayeyi söylemek gerekirse ülkeyi Alduin denen bir ejderha, geçmişte yaşamış olan efsanelerde olan ejderhaları uyandırıp ülkeyi talan ediyor.
Ölüleri uyandırma şeyi var bunu. Alduin dediğimiz ejderhanın. Son kalan ejderha kendisi. Ve oyunun en güçlü ejderi. Bu ejderleri uyandırmasıyla biliniyor ve insanlara korku saçmaya başlıyor. Yıllar önce ölen ejderhalar. Ve biz de burada çıkan bir maceracıyız. Tam bizi ölecekken hainler, yani başkaldırı düzenleyenler bizi kurtarıyor. Bir ejderha bizim idamımızda gelip ortalığı yok ediyor. Sonra tabii öğreneceğiz ki biz bir ejder doğanız ve ejder doğan ananın amını sikeceğim ama. Ve ejder doğan dediğimiz öyle siktir boktan bir olay da değil. Ejder doğanlar ejderhaların en iyi avcıları, en iyi ejderha avcıları ve ejderlerin kendilerine ait olan Fusrodaht'tır. Mesela ölüm kelimelerini, silah bırakma, silahsız bırakma kelimelerini, güçlü kelimelerini kullanabilen insanlara deniyor. Ve biz de ejder doğanız. İnsanlar ejderhalar için bize, bak amına koyacağım at şimdi. İnsanlar ejderhalar için bize bel bağlamışlar ve bu sorunu bizim çözebileceğimize eminler. Hikayemiz bu ejderhaları öldürüp Skyrim'i tekrardan eski güzel günlerine döndürmek üzerine bir hikaye. Ama genel olarak hikaye çok sönük kaldığı için ben yan görevlerden gidiyorum. Ve şu anda da ne yaptığımı sorabilirsiniz. Küçük fun fact'ler de vereceğim oynarken. Şu anda atla dağa tırmanıyorum. Oyunda yapabileceğiniz güzel şeylerden bir tanesi, güzel bug'lardan bir tanesi daha doğrusu. Bu arada dev mekanındayız. Skill tutabiliriz her an. Oyunda yapabileceğiniz güzel şeylerden bir tanesi atla dağa tırmanmak. Çünkü çok basit bir şey atla dağa tırmanmak. Direkt böyle space spam attığınızda, böyle zıpladığınızda atla dağ otomatik tırmanıyor ve Skyrim'de dağlarıyla meşhur arkadaşlar. Şimdiki gideceğimiz yer bir yan görev tadında ama uzun bir görev. Görevler silsilesi diyelim. Oyundaki dediğimiz gibi klanlar var ve ben Kara Kardeşlik denen bir suikastlik klanına üyeyim. Bu arada gideceğimiz yer nerede bir bakalım. Oo, bayağı uzakmış. Direkt gidelim abi. Benim üye olduğum klan bir suikastçı klanı ve ben de bir suikastçıyım. Bu klanın içindeki mevzulara yardım ediyorum şu anda arkadaşlar, anlayacağınız gibi. Klanın başının, elebaşının kocasını öldürecek galiba biri. Onu kontrol etmeye gidiyorum şu anda. Görev aldım az önce ve yola çıktım. Recorder'ı da almışken dedim neden olmasın. Hemen şey yapalım. Ve bana bir at hediye ettiler. Gördüğünüz gibi gölge bir şey, gölge bilmem neyi falan diyor bu at ismi bu. Burada bir mağara var gördüğünüz gibi. Oyun dungeonlarla dolu ve sizin en iyi ödülü alabileceğiniz yerler bu dungeonlar vesaire vesaire. Arnborn, Arnborn. Ne oldu? Aa, ölmüş lan.
Pretty sure I severed an artery. Don't know what you're gonna find in there.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi klanın içinde bir olay var.
Probably just
Şu anda klanda bir olay oluyor ve bizim de bunu çözmemiz gerekiyor.
Suikast klanının farklı farklı tapınakları var ve bunların şifreleri var. Ben de bir tanesini söyleyerek içeri girdim. Olaylar karışık arkadaşlar. Klanın içinde olan bir sürü olay, bilmem neler, herkes size bel bağlıyor bu oyunda. Yani bu oyunda ana karakter gerçekten. Evet. Hain orospu çocuğu var bir tane klanda ve o konuşuyor şu anda. Wow, what the fuck? What? Görünmez bir muhafız mı? Evet abi, bayağı güçlü bir şeymiş bu arada bu. Bom. Beyler bayağı güçlüymüş lan. Ölebilirim ha. Abi Skyrim'in en önemli özelliğini unuttum. Aa, işte bu en önemli özellik. Skyrim'in en önemli özelliği arkadaşlar save alabilmenizdir. Save al. Öl. Sonra tekrar save'inden <gasps> Orospu çocuğu. Ben... Aa, ne oluyor? Bir saniye. Evet abi, mekan yanmaya başladı. Sikilmiş olabiliriz şu anda. Hop. Zınk. Hop zınk. Haydi. What the Ben seni bir yere yıkayayım kanka. Sen beni öldürüyordun çünkü ha. Şaka maka. Helal olsun. Kanka sen beni vuracaksın ya. Abi çok hızlı kılıç kullanıyor piç. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Piç. Piç öldürecek piç. Kaç. Abi kaç. Aa tamam, çok yakında değil. Çok yakında değil. Çok yakında değil. Amına koyayım, çok yakındaymış. Hayatım pahasına. Aa. Aa, cam bas, cam bas, cam bas, cam bas. Bu oyunda böyle çok hardcore yaratıklar var. Ayaz trolleri, ejderhalar, ondan sonra ölüm meftunları. Burası benim canımı düşüremez. Ayı kapanına bastım amına koyayım. Bu ne? Uderfite. Bunun ne olduğunu bilmiyorum beyler. <laughs> Galiba yarrağı yemiş olabiliriz. Wow, fusroda, fusroda, fusroda. Aa, bir sorunumuz var galiba. Sen kalkmadan ben daha seni indireceğim gibi duruyor ama. Aynen öyle abi. Daha uy, beyinden aldım. Senle bir VS'yi atalım ilk. Şöyle bir koyayım kafana. Gel.
Bir daha at. Abi. Ayıp ettin beni, gayip ettin aslan parçası. Abi boşa savurmayacaksın bu oyunda ya. Bas git lan. Geri bas lan. Amına koyayım, kaç kişisiniz orospu çocukları. Kaçma piç, kaçma. Beyler galiba yara yedik ya. Bir şey diyeyim mi? Yara yemiş olabiliriz. Yara yemiş olabiliriz abi. Yara yemiş olabiliriz. Arkamdan birileri geliyor abi. Ya sikildik muhtemelen ya. Kanka seni uçurmam gerekiyordu. Öldürdüm. Kanka bir dakika bekle beni. Bir dakika bekle. Bayağı sağlam savaş beyler. Çok iyi yerde video kaydı almışım. Öleceğim, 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 öleceğim. İksir, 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 iksir var mı? Abi iksir yok ya. Büyük sikildik. Tamam varmış lan 50 canım. Ya bak senin de canın az, benim de. Aa! Amına koyayım senin orospu çocuğu. Ya nereden vuruyorsun piç? Evet, fatality yedim. Senin ananı bacını. Gel gel, amına koyacağım senin. Gel buraya orospu çocuğu. Sen de gel. Üçünüz beraber şöyle bir amına koyayım. Uçun bir uzaya bakayım. Uçun bir uzaya orospu çocukları. Üçünüz beraber. Senin ben bir amına koyayım. Senin Fusrodah'tan bu kadar canın gittiyse sen iyi olamazsın zaten. O güçlü ata ananın amına sokarım. Bum. Ne oldu, şaşırdın mı piç? Aa bak güçlü atağını amına koyayım. Ben atamıyor muyum ha? Ben atamıyor muyum? Bunu yapmak zorundayım. Çünkü yenilmeye göze alamam. Öl orospu çocuğu. Öl orospu çocuğu seni. Bas abi sağlık. Bas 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 bas. Senin amına koydum ben, biliyor musun? Sen bana böyle adamlar gönderdin ya. Seni Sera'yı öldür ya da tapınağı terk et. Ya siktir lan. Orospu çocuğu öl lan, orospu çocuğu, senin ananı sikeyim. Öl. Öl orospu çocuğu, senin ananın orospu çocuğu, senin amına bir çakarım böyle. Sonra gelir böyle amına kodum. Ya bir dev geliyor ya ejderha geliyor ki dev buraya gelemez. Yani sıkıntı çıkacak arkadaş. Aa ejderha geliyor. Ejderha geliyor. Fuck. Yanıyorum amına koyayım. Benim at da bu arada ejderhaya vuruyor. Bayağı gölge atı falan.
Bir fusro da atayım da dursun amına koyayım. 2 dakika bir aşağıya gelsin. Gel lan aşağı amına kodum. Yok. Arkadaşlar kaçtı gördüğünüz gibi. Bu arada ejderhalar kaçmıyor. Öylesine kılıcımı indirdim sadece. Abi o evin içi amına koyayım, ne yapıyorsun sen? Oh! Aa, kör oldum. Kristal yayımı alırım o zaman dayı. Bunun nasıl uçuyor lan bu? Evet, ağzıma girdi. Bir saniye arkadaşlar. Bir sıkıntımız var. Bir sıkıntımız var. Şu an Allah'ımıza kitabımıza böyle vurmamız lazım. Amına koyayım, hayır, bir canım nerede?
He's close to uncovering the identity of the gourmet.
Evet, anladığım kadarıyla size anlatıyorum abi hikayeyi. Hikayemiz şu arkadaşlar, bizden bir imparatoru öldürmemizi istiyorlar ve yanındaki bazı kişileri, ilk öldüreceğimiz kişi bir gelin oluyor. Düğününde bir gelini öldürüyoruz, imparatorlukla bağlantısı olan. İttireyim.
Victoria!
Ve şimdi imparatorun aşçısını öldürmek için bilgi toplamaya gidiyoruz. Sonra aşçıyı öldüreceğiz ve sonra da imparatorun kendisini öldüreceğiz. Bu görev silsilesini koyabilirsem videoya hepsini koyacağım. Yapabildiğimiz kadar hızlı yapalım. Pek açık dünya olmadı biliyorum ama yapacak bir şeyimiz de yok. Bakalım bakalım gurme neymiş ne değilmiş. Gideceğiz. Adama diyeceğiz. Uyan bakayım orospu çocuğu.
Yes, yes, for the 100th time. I am a Breton. I was born...
Kim olduğunu biliyorum ve nereli olduğunu.
Who are you?
Evet.
What do you want? Never. I don't know what led you here, but...
Evet. Tehdit ediyoruz abi.
Now, now, wait a minute. Let's not get hasty. I mean, surely my friend... Look, his... Now you'll let me go.
Gurme bir orkmuş. O okey.
Okay, all right. Wonderful. You're welcome. I'll just be on my way then.
İlk önce burada bütün arkadaşlar var. Şimdi Antony kaçma. Şşş, sus. Sus orospu çocuğu, sus. Şimdi Han'a gireceğim. Hanlardan görev alınıyor. Onu da söyleyeyim. Direkt Han'dan bir görev alacağım. Ondan sonra görev aldıktan sonra elemanı gidip böyle şak diye bıçağı sokacağım arkasından. Son yemeğini sundun. Gurme.
Gourmet? Why, oh dear. You're going to kill me now, aren't you?
Hayır. Şşş. Oh.
Represent us well.
Musallat kökü. Kötü mü? Musallat kökü diye bir şey. <clears throat> Aldık abi. Şimdi gideceğiz. Zınk. Direkt imparatoru öldüreceğiz. Tabi ağzına kürek de vurabilirdik ama öyle bir şey yapamayacağımız için insanların önünde. Şimdi abi hayalet Ghost Rider gibi biniyoruz abi hayalet ata, gidiyoruz. <clears throat> Umarım ışınlanabileceğim bir yerdedir. Çünkü hiç seyahat etmek istemiyorum abi. Issız kentteymiş. Issız kent birazcık sıkıntı bir yer. Ben orada da bir haltlar yediğimi hatırlıyorum. <laughs> Umarım yapmamışımdır ama. Selamlar genç.
Stop right there. What's this now? Order of His Eminence. By Ozra, the gourmet. I'm sorry, I didn't realize. We had no idea who to expect. You understand.
<laughs> Amına koyayım.
You're not dressed as I would have suspected. But please, don't let me keep you. Proceed to the kitchen straight away. Gianna, the castle chef, has been eagerly awaiting your arrival.
Ben çok iyi şefim abi ya. Master Chef'in diğer bölümünde ben oynayacağım o yüzden. O kadar yani. Takalım abi. <laughs> Ya bu ne bullshit bir şey amına koyayım ya. Aşçı şapkası. What the fuck. <laughs> What the fuck. <laughs> Bu ne amına koyayım.
The Emperor has requested your signature dish, but the cookbook only says so much, and everyone makes the potage.
Evet.
The base broth is already boiled. We can get started right now. So, which ingredient?
Bir poğaça. Havuçlar.
Carrots? Really? Okay. What next?
Abi yemek mi yaptıracağım cidden? Sıradaki bileşen vampir sosu. Birazcık şarap dökmelisin.
Ah, of course. I suspected as much.
Şimdi dev parmağı. Bir nirnotu.
Really? Oh, I use Nirnroot as a special seasoning all the time as well.
Abi gerçekten biz biliyor muyuz amına koyayım?
What a wonderful idea.
Ben mantıklı olanları seçiyorum da.
Okay, now what?
Kuşbaşı deniz aslanı eti.
Horker. So delicious, I swear. Sorry, <laughs> I didn't mean to get carried away. There we go. 1 cup of diced horker meat.
Evet.
I have to say, the stew seems done. Add anything else and we may dilute the distinct flavors. Oh?
Musallat kökü.
What is this? Some kind of herb?
Aynen ot ot. Ot aga ot.
Are you sure? The potage tastes perfect as it is.
Ben şefim oğlum amına koyayım.
Any other ingredient might...
Şefim şefim.
<laughs> I'm sorry.
Buradaki gurme kim?
Of course, it's your most famous recipe after all.
Benim kardeşim. Bak musallat kökü.
All right, then. Your secret ingredient's been added.
Koyuyorsun hemen içine. Veriyorsun krala. Kral var ya.
And if I may say so, it has been an honor getting a chance to prepare a meal with...
Oğlum bak sevincinden ölecek yani o kadar.
I think something's wrong.
İyi misiniz kralım?
So nervous.
Kralım iyi misiniz kralım? Beyler krala bir şey oluyor.
Somebody help!
The gourmet and the chef have poisoned the Emperor. Get them!
<laughs> Oh, oh, ananı sikim.
What? No, no, you don't understand.
<laughs> Kaç kaç kaç. Amına koyayım. Kaç kaç kaç. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bir giysiler mi? Giyeyim abi. Bu ne şef şapkası? Amcık gibi takmışız kafamıza. Kaçtık. Ne?
That man was, by far, the most insufferable decoy the Emperor has ever employed. I'm glad he's dead. But I'm even happier that you killed him.
What? <gasps>
You, an assassin for the Dark Brotherhood, just made an attempt on the Emperor's life.
O siktir.
Would have succeeded had it been the real man.
O siktir beyler. O adam klonmuş.
Surprised?
Dublörmüş.
So was I when a member of your family came to me with a plan. We worked out a deal.
Amına koyayım.
An exchange. I get you, and the Dark Brotherhood gets to continue its existence. But you know what? I've changed my mind. How about this? I kill you and butcher each and every one of your miserable little friends.
Ha siktir.
Your sanctuary's being put to the sword right now. That's what I think.
O siktir beyler.
You killed my son. All of you. And now you'll pay the price.
Adamın oğlunu öldürmüşler.
Kill him. Make sure there's nothing left to bury.
Yapacak bir şey yok. Bye bye. <laughs> What the fuck? <laughs> Çok komik öldü lan. Bu ne amına koyayım? Bir dakika. Kaçıyorum abi. Mevkibe adına dur. Kanka kimsenin adına durabilecek.
Order the Jarl. Stop right there.
1500 altın. Gel. Senle de kapışırım oğlum. Sıkıntı mı bana? Bana sıkıntı yaratır gibi duruyor mu sence? Geri zekalı orospu çocuğu. Hadi siktir git şimdi. Amına kodu. Oğlum silahımı bıraktım, sen amına koyarım bak.
You have committed crimes against Skyrim and her people.
Beyler. Şöyle yapsak abi, ben size şöyle bir 2500 altın versem.
Thanks again for helping reopen East Empire Company.
Oldu mu? Tamam oldu abi. <laughs> Artık galiba yerimizi de biliyorlar. İmparatoru öldüremedik. Ne oluyor lan? Karşımda kimler var? Az siktir Pentilus adamları. Orospu çocukları. Önümü kestiler. Önümü kestiler. Gelin gel. Hop hop at saldırma lan. Oğlum at manyak mısın ama? Ya hadi siktir bas git lan. Aman. Abi gölgeyle ölme lan, ölme lan. Oh. Patlama büyüsüyse patlarız. Patlama büyüsüyse patlarız ne ama. Abi tapınağın yerini öğrenmişler. Büyük sıçtık beyler. Büyük, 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 büyük.
Geri zekalı. <laughs> Amına koydum ya. Dayıcım basın gidin bak. Burası bizim mekanımız. Burası bizim mekanımız. Kardeşlik tapınağına giremezler ki oğlum. Şifreyi bilmiyorlar. Lan! O siktir. Tapınağa basmışlar oğlum. Oğlum nasıl girdiler? Tapınağa basmışlar lan. Amına kodu. Beyler tapınağa basmışlar. Abi karanlık kardeşlik bitti mi yoksa? Aha içeride kurt adam. Bizim adam o. Dur yardım ediyorum. Dayılar öldük amına koyayım. Oyda abi. Bu da mı ajan? Ha bu ajanmış lan. Ulan aga be. Aga be. F abi ya. Aga be. Aga. Aa, press F to pay respect ya. Orospu çocukları. Amına.
The Dark Brotherhood.
Yürüyün amına. Lan Nazir'e vurdum yanlışlıkla. Uf. Öl. Amına. Şak şak. Of.
I
Aga be. Aga be.
did this. Me.
Aga be.
<laughs> So you are alive. I was starting to wonder. Considering most of us are now dead, <laughs> I assumed as much.
Aga be.
And before you ask, no, I don't think it was you.
What the fuck? Ne oluyor abi? Ne yaşandı az önce abi? Evet, ne yaşandı? Are you serious? O neydi?
Hurry, Nazir. I'm telling you, he's in there.
I'm going as fast
Aa çocuk ölmemiş lan.
as I can, you stupid she-devil. I don't see you helping.
I'm not exactly built for manual labor. Now come on, we've almost got it.
One more pull.
Ne oluyor abi? Şu tabuttayız değil mi şu an? Aynen öyle. <clears throat>
There.
Açtılar mı lan tabutu?
Can you get it open?
I think so. Just hold on.
Ha, tabutu çıkarttılar ve şimdi açıyorlar.
You must speak with Astrid.
Here in the Dark Brotherhood Sanctuary.
What the fuck? Ölüyle konuşuyoruz abi ikinci. Aha, kurtarıldık lan.
Whoa, whoa, whoa. Slow down. It's all right. You've been through a lot. Maybe you should just sit down. She's here?
Evet abi.
Silas, I thought we'd lost her.
Devam devam devam. Aynen. City abi.
Let's go.
Astrid burada. Gidiyoruz abi. Kurtarıyoruz Astrid'i.
You are the best of us, and I nearly killed you.
Sessiz kalıyorum abi.
You see, it was me. I set you up. I just wanted things to stay the way they were before Cicero. But you're alive, so there's still a chance. Don't you see? I prayed to the Night Mother. I am the Black Sacrament.
<gasps> Ne?
I'm saying you were right. The Night Mother was right.
Özür dilerim Astrid. Görüşürüz.
Thank you.
Astrid.
Aga be, aga be, aga be, aga be.
Still can't get my head around.
Çekil be oğlum, çekil, amına koyacağım senin. Neyse arkadaşlar, ben o zaman bu videoyu kapatayım. Çünkü hayvan gibi şeyler oldu. Ya hikayeyi de size göstermem <laughs> lazımdı aslında ama gösteremedim. Baya böyle klanın dağılışını gördünüz arkadaşlar. Çok spoilerlı bir Skyrim bölümüydü. Pek fazla açık dünya gezemedik çünkü bir görev yapmam gerekiyordu. Ve böyle şeyler oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.